Merhabalar, ben Sadık İskender. Biz geçimini büyükbaş hayvancılıkla sağlayan bir aileyiz. Hayvanlarımızı yaz aylarında otlak meraların bol olduğu yaylaya götürürüz. Hayvanlarımız yaylada kendi başlarına yayılırlar ve sağım vakti geldiğinde eve gelirlerdi. Bir gün öğle vakti doğum yapan ineğimiz gelmedi. Biz tahmin etmiştik bir yerlerde doğurduğunu. Ben elime boş bir çuval alıp ineği aramaya koyuldum. Belli bir süre aradıktan sonra bulamadım. Yakın mesafelerde yoktu. Kekik toplamaya çıkan yayla komşularımızın yardımıyla ineği ve buzağısını buldum. Ben onları bulana kadar inek doğumunu gerçekleştirmiş ve buzağısını kurutmuştu. Ama çelimsiz buzağı henüz daha ayağa kalkamıyordu. Ben ise onları eve getirmeliydim. Yanıma getirdiğim çuvalın içerisine buzağı yerleştirip sırtımda eve kadar taşıdım. Annesi de bu yolculukta bize eşlik etti.